El Karib, çok yakında olan, kullarına şah damarından daha yakın olan, yakınlıkta sınır tanımayan. Andolsun insanı biz yarattık ve nefsinin ona ne vesveseler vermekte olduğunu biliriz. Biz ona şah damarından daha yakınız. Karib olan Rabbimiz, biz kullarına en yakın olduğunu söylerken ısrarla Rabbimizle aramıza aracılar sokmaya çalışmak şirktir. Rabbimizle olan yakınlığımızı korumak için onunla aramıza girmeye çalışanlardan uzak durmalı ve Allah'ın ipine sımsıkı sarılmalıyız. Biz karib olan Allah'a her an muhtacız. Gerçek anlamda kurtuluş ve kalıcı mutluluğa ulaşmak istiyorsak kendimizi ona yakın tutmak için çabalamalıyız. Nerede ya da kiminle olursak karib olan Rabbimiz de bizimle beraberdir. Göklerde ve yerde olup biten her şeyden haberdardır O. Aralarında konuşan üç kişinin dördüncüsü O'dur. Onu soracak olursak bilmeliyiz ki O bize çok yakındır ve dua ettiğimizde çağrımıza hemen karşılık verir. Karib olan Rabbimiz, bizi senden uzaklaştıracak her şey bizi doğrudan uzaklaştırır. Bizleri sana yakın duran ve dünya ve ahirette manevi doyuma ulaşanlardan kıl.